Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Pakistan papağanımızın bu bölümünde kaldığımız yerden başlayarak devam ediyoruz. Bir numaralı boncuğumun içinden aşağı döneceğim. Kalan misinemi burada kullanıyorum. Elimde ters olduğu için de çevirerek devam ediyorum. Böylece kuyruk kısmını sağ tarafa almış oldum. Buradan devamlı arka tarafını da tamamlamış olacağım. Şimdi burada kullanacağım boncuk yeşil. Sonra üç tane sarı boncukla aşağı iniyorum. Ve bir yeşilde de sırayı tamamlıyorum. Yeni sıraya parlak yeşille başlayacağım. Bu sırada bir yeşil, iki sarı, bir yeşil ve bir parlak yeşille sırayı tamamlayacağım. Yukarıdan parlak yeşil boncukla dönüş yaptım. Aynı boncuğun içinden aşağı dönüyorum. yüz on nolu boncuğun içinden çıktık. Bu sırada yüz on bir yeşil, yüz on iki, yüz on üç sarı, yüz on dört, yüz on beş yeşil boncuklarla bu sıraya devam ediyorum.
yüz on altı parlak boncukla yeni sıraya başlıyorum. Bundan sonraki yüz on yedi nolu boncuk yeşil, yüz on sekiz ve yüz on dokuz sarı boncukları kullanacağım. yüz on sekiz, yüz on dokuz sarı boncuklardan sonra yüz yirmi yeşil ve yüz yirmi bir parlak yeşil boncuklarla da sırayı tamamlayacağım. Tekrar son attığım parlak yeşil boncuğun içine giriş yapıyorum. Onun çaprazına da bir parlak yeşil boncuk kullanarak bu sıraya başlayacağım. yüz yirmi iki nolu parlak boncuğu buraya aldım. Sonraki boncuğum tekrar yeşil. yüz yirmi dört sarı boncuğu yerleştirdikten sonra yüz yirmi beş yeşil ve yüz yirmi altı parlak yeşille sırayı tamamladım. Burada boncuk olmadığı için yüz yirmi altı nolu boncuğun içine tekrar dönüyorum ve misinemin yönünde yukarı çevirmiş olacağım. yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz, yüz otuz yeşil boncuklarla da bu sırayı tamamlayacağım. yüz yirmi iki nolu boncuktan çıktım. Yanına yüz otuz bir parlak yeşil boncuğu aldım. yüz otuz iki, yüz otuz üç, yüz otuz dört yeşil boncuklar. Alttaki parlak boncuğun yanına da yüz otuz beş parlak boncuğumu almış oldum. Şimdi yine aynı boncuğun içine dönüyorum. yüz otuz altı, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz yeşil boncuklarla yukarı çıkıyorum. yüz otuz dokuz nolu boncuğun içinden aşağı döndüm. yüz kırk, yüz kırk bir, yüz kırk iki nolu yeşil boncukları buraya alıyorum. yüz kırk üç, yüz kırk dört, yüz kırk beş, yüz kırk altı nolu boncuklar yine yeşil boncuklar. yüz kırk altı nolu boncuğu yerine aldıktan sonra tekrar aynı boncuğun içine gelip aşağı döneceğim. yüz kırk altının çaprazında turuncu boncuk var. Burada ayak tırnak boncukları başlıyor. yüz kırk yedi turuncu boncuğu yerini aldıktan sonra yüz kırk sekiz yeşil boncukla devam ediyorum. Bu sıranın son boncuğu yine turuncu. yüz kırk dokuz turuncu boncukla da sırayı tamamlamış oldum.
Buradan dönerek yüz elli, yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç turuncu boncukları yerlerine alacağım. Böylece ayak tırnakları oluşmuş olacak. Son attığım boncuğun içine gelip tekrar aşağı döneceğim. Ayak tırnaklarını tamamladıktan sonra yüz elli üç nolu turuncu boncuğun içine aşağı döndüm. Bundan sonra kuyruk kısmını parlak yeşil boncukla tamamlayacağım. yüz elli dört, yüz elli beş, yüz elli altı parlak yeşil boncukları buraya alıyorum. Bu turuncu boncuğun yanında boncuk yok. yüz elli altı nolu boncuğun içinden yukarı döndüm. yüz elli yedi ve yüz elli sekiz nolu boncuklarla da yukarı çıkıyorum. Sırada yüz elli dokuz, yüz altmış ve yüz altmış bir nolu boncuklar var. yüz altmış iki ve yüz altmış üç nolu boncukları aldıktan sonra yukarıdan dönüş yapıp yüz altmış dört, yüz altmış beş ve yüz altmış altı nolu boncukları yerlerine alıyorum.
Tekrar yüz altmış altı nolu boncuğun içine gelip yüz altmış yedi, yüz altmış sekiz nolu boncukları yerine aldım. Artık kuyruğun son kısmına geldik. Ortaya yüz altmış dokuz, yanlara yüz yetmiş ve yüz yetmiş bir nolu boncukları aldım. Aşağıdan yüz yetmişin içinden döndüm. yüz yetmiş iki nolu boncuğu yerine aldıktan sonra da yüz yetmiş üç, yüz yetmiş dört, yüz yetmiş beş, yüz yetmiş altı, yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş dokuz, yüz seksen ve yüz seksen bir nolu boncuklarla kuyruğumu bitirmiş oluyorum. yüz seksen bir nolu boncukla kuyruğu bitiriyorum.
Şimdi bu kuyruğun biraz daha dik durması için de içinden bir iki kere dolaşacağım. Sonra da bir yerden çıkıp keseceğim. Papağımızı tamamladık. Şimdi üstteki kancasını yerine alacağız. Eğer bunu Eğer bunu küpe yapacaksak bir küpe aparatı takıp bitirmiş oluyoruz. Ya da bir zincir takıp kolye yapabiliriz. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.